Ben Kur'an-ı Kerim'in Hazreti Peygamber zamanında bizim şu anda elimizde mevcut olan şekliyle tertip edildiğini, sıralandığı kanaatindeyim. Şunun için burada Fatiha'dan Nas'a kadar o Gulat-ı Şia'nın bir takım şeyleri vardır.
Yani Fatiha'dan başlayıp Nas'ta
Übey bin Kâb'e, Abdullah İbni Mesud'a isnat edilen bir takım şeyler vardır. Onlar tabii mesela biz 10 tane kıraat ki Taberi bunları 20'den bahseder. Ondan önce ta 32'ye kadar farklı sahih kıraat, hatta mevcut sahih kıraatlardan çok daha sahih olanlardan bahsedilir şeylerde, kitaplarda. Biz şimdi o şeyde 7 kıraatı esas alalım. 7 kıraatın hiçbirisinde, 7 kıraatın hiçbirisinde surelere geçiş yapılırken işte Nisa suresi Bakara'dan önceydi veya Ali İmran Nisa'dan sonraydı şeklinde bir kıraat şeylerinde, silsilesinde hiçbirisiyle karşılaşmayız. Ama
bu da önemli.
mesela Besmele'ler konusunda kıraat imamları arasında sekit bila besmele yapanlar vardır, vasıl bila besmele yapanlar vardır.
Bu var.
Bu da
Ama öbürü yok. Bu var ama öbürü yok.
tabii bu neyi gösterir? Sekit bila besmele, vasıl bila besmele. Sekit bila, yani mesela veleddallîne elif lam mim, veleddallîn elif lam mim diye geçiş yaparsınız. Bu neyi gösterir? Ha, o yani kıraat imamları bunu şey diyor. Hamza bunun şeylerin içerisinde daha başkaları da var. Bu neyi gösteriyor? Demek ki besmele Kur'an-ı Kerim'deki surelerden bir ayet değildir. Bunun şeylerini verir. Dolayısıyla bu olmasına rağmen hiçbir kıraat imamı surelere geçişte, yani surelerin sıralanışında herhangi bir itirazı varit olmamıştır veya itiraz demeyelim de farklılığı bize ulaşmamıştır.
Bu çok önemli.
Tarik bile yoktur, vecih de yoktur.
Bu çok önemli bir şey yani.
Yani tariklerde de böyle bir tarik, bir tarik vardır, bir de vecih vardır. Yani şey vardır, imam var.
Ondan sonra ravi var, tarik var, vecih var. Böyle bir sistem. Şimdi bu buralarda, bu imamlarda yok, ravilerde yok, ravilerin dallandırıldığı tariklerde yok, tariklerin dallandırdığı 2'ye, 3'e, 4'e şey ayrıldığı vecihlerde de böyle bir şey yoktur. Halbuki mesela munfasılı biz genellikle ne yaparız? İşte muhtelefün fih olduğu için 4 çekmek şeydir, caizdir deriz. Genellikle de 4 üzerinde. Ama tarika gittiğimiz zaman Amr bin Sabbah şeyiyle, kanalıyla bir elif çektiğini de şey yaparız, görürüz orada. Bu da ne şey yapar? İşte onun için hadir üslubu bu gibi şeylerden hareketle olmuştur, oluşmuştur. Demek ki tertipte Kur'an-ı Kerim'in elimizdeki bugünkü tertip ne ise öyle şeyde yani üç tane farklı görüşlerin hepsini biliyorum. Görüşlerin hepsine vakıfım. Ama tertip Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam zamanında nasılsa öyledir. Tabi bununla ilgili yorumlar yapılıyor tabi. Hatimden bahsediliyor, şundan bahsediliyor. Bunlar bile tabi yorumlayabilirsin. Hatim acaba sona erdirme midir vesaire. Ama benim için en önemli şeylerden birisi, kaynaklardan birisi bu kıraat. Kıraat dediğin zaman kıraati bizim Hazreti kimi kıraatına vakıfız, kimin kıraatına göre okuyoruz? Asım'ın Hafs rivayetine göre. Asım'ın kıraatı. Asım ne kadar Hazreti Peygamberle irtibatlıysa diğer imamlar da 7 imamı şey yapalım üzerinde, hadis onun üzerinde olduğu için yani bununla irtibatlı değil de hadisten hareketle İbn Mücahit böyle bir izlenim vermiştir. Yoksa bu 7 imamla o hadis, ünzile hadisiyle vurgulanmıştır filan anlamı yoktur orada. Onu şey karışmasın.
Yani seb'at ahrufla alakası.
Evet, o şey yoktur, alakası yoktur o 7 imamın. Hazreti Peygamberle ne kadar irtibatlı ise diğer imamlar da Hazreti Peygamberle o kadar irtibatlıdır. O kadar irtibatlıdır. Bundan dolayı ben Süleyman Ateş Hoca'nın kıraatlarda telfik görüşüne katılmıyorum. Çünkü telfik olabilmesi için kıraatların işte araştırılarak bire indirilmesi veya ikiye indirilmesi olmazsa bire indirilmesi. Hatta o Asım'a göre indirilmez. Asım kaynaklarımızdaki bilgilere göre mesela Taberi şey yapar, Hafs'ı Hafs'ın şeyini, kıraatını 5. 6. 7. derecede gelen bir kıraat olarak şey yapar, değerlendirir. Çünkü kıraatlar daha tam oturmamıştı. Tercihler İbn Mücahid'in ve vesairenin. Öyleyse şeyin yani Asım'ın kıraatı Hazreti Peygamberle ne kadar irtibatlıysa diğer kıraatlar, mevcut kıraatlar Hazreti Peygamberle o kadar irtibatlıdır. Aralarında bir telfike gitmek söz konu mümkün değildir. Çünkü tercih bila muraccih olur. Dolayısıyla onu da okuyanlar var, onu da okuyanlar var. Ama bu aşağı yukarı 3-4 yerde filan ülkede şey yapılıyor, okunuyor. Ağırlıklı olarak Asım'ın kıraatı şeyde, ön planda.